Isparta Altın Yapı'dan tüm takipçilerimize hayırlı hafta sonları dileriz.
Yüzlerine kaplı veren ya. Yüzlerine kaplı veren.
İl dışı inşaat malzemeleri, yapı malzemeleri sevkiyatlarımız devam ediyor. Kamyon bazında, tır bazında. iki bin yirmi yeni sezon duvar taban seramikleri, yeni sezon tezgah arası seramik modelleri. Yaşar abi hayırlı yolculuk. Kalekim yapıştırıcısı, Weber silikonlu derzleri, altmışa altmış banyo porselen seramikleri, yeni sezon, yeni model bütün ürünler. Isparta şehir içi, Isparta şehir dışı, il dışı, ilçelere, kasabalara, köylere, çevre illere sevkiyatlarımız devam ediyor. Bütün takipçilerimizi yeni sezon ürünlerimizi görmek üzere Davraz Mahallesi'nde bulunan Davraz Mahrukatçılar Sitesi ikinci Sokak Altın Yapı şubemize davet ediyoruz. Bahçemiz altmış altmış modeller, altmışa yüz yirmi modeller, endüstriyel, ikinci kalite. Abdullah abi beğendin mi yeni ürünleri?
Harika.
Desenleri güzel. altmışa yüz yirmi, altmışa altmış. Yeni sezon, yeni seri. Seramik modellerimiz, fayans modellerimiz, granit modellerimiz, porselen modellerimiz, klozet, tuvalet taşı, ayaklı lavabo, banyo dolabı, vitrifiye ürünlerimiz.
Ahmet abi sığacak mı? Laminat parkele. Olmazsa elle yükleyelim tek tek ya, değil mi? Bütün takipçilerimize hayırlı hafta sonları, sağlıklı günler dileriz. Davraz Mahrukatçılar sitesi Altın Yapı Market'ten herkese sevgilerle.